Şu an çok heyecanlıyım. Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle ben gerçekten özellikle elektronikte ya da böyle kırtasiyede vesaire kutu açılımlarını aşırı çok seviyorum. Bu yüzden de genelde aldığım her şeyi çekmeye çalışıyorum. Bugün de yine kazandığım paralarla yine YouTube'a bir yatırım yapmak istedim. O yüzden de kamera aldım. Üstünde gerçekten çok aşırı araştırma yaptım. Yani Canon mu alsam, Sony mi alsam diye çok araştırma yaptım. Çok video izledim. Özellikle yabancı YouTuber'lardan. Ve çıkan bu kamerayı gerçekten çok benimsedim. İyi de olacağını düşünüyorum. İndirimden aldım. Trendyol indirimden. Aşağıya linklerim zaten. Şu an Canon'un fiyatı daha yüksek ama ben indirimde aldığımda ikisinin de fiyatı aynıydı. İnternetten kesinlikle karşılaştırmalı videoları ve karşılaştırmalı siteleri takip edin diye tavsiye de vermiş olayım. Şimdi başlayayım açmaya çünkü çok heyecanlıyım. Yani günlerdir bekliyorum. Bir de Samsung'un böyle hafıza kartını aldım. Ben 250 GB aldım. Yani bir sorun çıkarmasın diye bunu açalım direkt. Bu normal hafıza kartı, zaten sonra takacağız. Şu anlık pek bir önemi yok. Hemen kamerayı açalım. Bayağı iyi paketlemişler gerçekten. Ay. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. Şuradan şöyle itmem gerekiyor. Bu şekilde garantisi var. Şimdi içinden ilk başta bu mikrofon özelliği çıkıyor. Zaten ben buna bayılarak aldım. Rüzgarda hiçbir sorun yaratmayacak bana. Onun dışında bu sanırım bilgisayara vesaire bağlamam için. Ardından bu da bataryası ve kamerayı alabiliriz. Gerçekten iyi paketlenmiş bu arada. Beğendim. Şimdi kamerayı alıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Wow, bence gayet güzel. Bu şekilde, şu şekilde de çekim yapabiliyorsunuz. Zaten bu özellikle çok güzel oluyor bu kameraların. Ay, şu an yere koymaya çekiniyorum resmen. Bunu da göstereyim bence hızlıca. Bu çok tatlı böyle tüylü bir şey.
Aynen. Bu şekilde taktığınız zaman dışarıdaki rüzgarı engelliyor ve gayet güzel çekim yapabilmenizi sağlıyor. Onun dışında bu kameranın en sevdiğim özelliklerinden biri de arkadaki sesleri almıyor. O yüzden bir ses varsa oraya arkanıza aldığınız zaman, pardon yani kameranın arkasına aldığınız zaman hiçbir sıkıntı çıkmadan sesli ortamda çekim yapabiliyorsunuz. Böyle. Okey. <gasps> Açılıyor. Tarih girelim. Giriyorum. <gasps> Ay. Bakayım. Oha, harbi çekiyor ha. Oha, çok net diyor. Ben bunu beğenmedim falan demişim. Gülümseyin. Artık buradan izleyemeyeceksiniz videoları. Nasıl bir his? Göstereyim. Mesela ben burayı odaklamak istiyorum ya. Otomatik olarak tıklayabiliyorum nereye odaklamak istediğimi. Dokunmatik olarak. Çilek gel senin bir fotoğrafını çekeyim. Çok merak ettim ne çektiğimi. Bakın böyle tatlı tatlı çileğin fotoğraflarını falan çekiyorum şu anda. <laughs> Yiyeceğim ya. Neyse bakalım şu anlık bu şekilde. Ben size çok tatlı çalışma videoları vesaire de çekeceğim. Hatta hadi gelin bir fotoğraf çekinelim bugünün anısına. Benim çok hoşuma gitti açıkçası kamera. Bakalım güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. İnşallah size çok kaliteli videolar çıkaracağım. Yakınlaştırmıştım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha farklı güzel videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.